Merhaba, bir karantina hafta sonunda da baş başayız. Bu hafta sonu biraz zor geçti. Pazar akşamı çekiyorum videoyu. Dün hiçbir şey yapmadım. Bir sağa yatıyordum, bir sola yatıyordum. Bugün biraz daha motive kalktım. En azından böyle bir hareket etmiş olayım diye temizlik memizlik yaptım. Evle ilgili son birkaç ayda aldığım şeyleri yığdım. Bugün bir ev alışverişi videosuyla karşınızdayım. Ben kendi evime çıkarken ne böyle alışveriş videoları, tur videoları yaptım, ne de gerçekten böyle yüklü alışverişler, kapsamlı alışverişler yapmamıştım. Şimdi daha çok evde zaman geçiriyoruz. Eksikler de gözünüze daha çok batıyor. O yüzden hani evimi mümkün olduğunca daha estetik, daha huzurlu, daha zaman <laughs> geçirilebilir, daha fonksiyonel hale getirmeye çalışıyorum. O yüzden bayağı bir şeyler aldım. Gene de eksiklerim var. Onları da zaman içinde tamamlayacağız. Bu videoda bahsettiğim bütün ürünlerin video altı linklerini koyacağım ya da nereden satın aldığımı. Aklımda olanların fiyatlarını da söylerim. Genelde alışveriş videolarında bir kesim fiyat istiyor, bir kesim fiyat söylenir mi, ayıp, görgüsüzlük diyor ama bu ev alışverişi olduğu için belki ihtiyacınız var, fiyat aralığını bilmek istersiniz diye aklımda olanları söylerim. Zaten hepsini açıklamalara yazacağım. Lafı uzatmadan başlayalım. Siz şimdi burayı görmüyorsunuz. Markalardan gelenler <laughs> videosu gibi. Burası bayağı bir dolu. Ikea poşeti ama içinde Ikea dışı bir sürü bir şeyler var. Böyle bir sırayla takip etmeyeceğim. Alakasız yani. Bir yanda kabak soyucu, bir yanda tartı falan çıkabilir. O yüzden şaşırmayın. Bir tane şöyle bir şey aldım. Gardırop detoksuna da başladım. Yatak odasındaki kıyafetleri ayırdım. Giyinme odasını beraber yapacağız ama kıyafetleri ayırdım. Yıkandı ve ütülendi. Öldüm. Yani <laughs> saatlerce sürdü. Şöyle bir şeye ihtiyacım vardı. Kazakların böyle topak topak yün olur ya. Herkes böyle jiletler. Aslında o jiletlemek yünü incelttiği için çok tavsiye edilmiyor. Bu tarzda bir alet ihtiyacım vardı. Şöyle yün temizleme aleti aldım. Bunu Trendyol'dan aldım. Deneyeceğiz bakalım. Şimdi bir ucu havları topluyor, topak topak kazaklardakileri alıyor. Diğer ucuna da böyle rol temizleyici şey yapmışlar. İçinden bıçağın ve şu arka rolun yedeği de çıkıyormuş. Şöyle USB'li kablosu var, bilgisayarla şarj edebiliyormuşsunuz. Bunu en kısa zamanda deneyip storylerde paylaşacağım. Bakalım iyi çıkacak mı? Buradan devam ediyorum. Kutusu burada, kendisi içeride. Markası neydi bunun?
Şöyle bir tartı aldım. Herkesin storylerinde görüyordum. Tartım da benim 7-8 senelikti. Öyle yağ ölçümü yapmıyordu. Şimdi şeyi dürüstçe söylemem lazım. Yağ ölçümü tutarlı olmayabilir. Alma sebebimi söyleyeyim. Yani profesyonel bir yerde spor salonunda yağınızı ölçtürseniz bunda farklı çıkabilir. Kendi uygulaması var. Üzerine yalın ayak bastığınız zaman yağ oranınızı, kas oranınızı vesaire gösteriyor. Oranın doğruluğuna değil, sonraki süreçlerdeki aradaki farka bakacağım. Anladınız mı demek istediğim? Yani şimdiki verdiği sonuç değil, uzun vadede o aradaki farkı doğru göstermesi benim için yeterli. Uygulamasız da kullanabiliyorsunuz. Normal üstüne çıktığınız zaman kilonuzu gösteriyor. Bundan aldım. Fiyatı da böyle bir akıllı baskül için çok yüksek değildi. Onun da linkini koyarım. Görüntüsü de böyle dijital minimalist şık duruyor. Benim hoşuma gitti. Buna da bakın tartı ihtiyacınız varsa. Daha önce bu Amerikan servislerinden 2-3 tane almıştım. Black Friday'de indirime girince hani böyle takımı tamamlayayım diye onlardan aldım. Bunların hiçbiri Ikea'dan değil bu arada da poşetin içinden çıktı. Alakasız ürünlerde bugün şöyle bir sarımsak ezici alet aldım. Bunu da daha denemedim. <laughs> Deneyince paylaşırım. Pratik ve kolay temizleneceğini düşünerek aldım açıkçası. Beni değil bunu netle. Hı. Geniş böyle güzel gözüküyor. Deneyeceğiz artık. Eski televizyonumu, yani <laughs> babamın evinden gelirken orada odamda duran televizyonu buraya getirmiştim. O televizyon akıllı bir televizyon değil. Eski bir televizyon. Yatak odamda duruyordu benim. Akıllı televizyondan kastım şey, YouTube'a girmiyor, internet bağlantısı yok, Netflix bağlantısı yok. Sadece işte sitenin çanağından ya da D-Smart'ın yan oda şeyini alırsam D-Smart'ı bağlayabiliyordum. Bu Mi TV Stick diye bir alet varmış. Bundan 2 tane aldım. Birini de <laughs> babaanneme aldım. Hatta geçtiğimiz vlogda kurduk. Ne işe yarıyor bu? Televizyonunuzda internet bağlantı şeyi olmasa bile eğer HDMI girdisi varsa kendi kumandası da var. Netflix'e sorunsuz bağlanıyor, YouTube'a sorunsuz bağlanıyor. Bunun daha üst modelleri vardı. Bu 250-280 TL civarındaydı. Bunun daha gelişmişi 400 küsürlerdeydi. Ben bir tane sipariş ettim. Yatak odasında denedim. Tek dezavantajı şunu söyleyebilirim. İzlerken takılma yapmıyor ama mesela Netflix ya da YouTube'u açarken böyle bir 3-5 saniye bir loading, böyle yükleme bekleme süresi yapıyor. Hemen pat diye açmıyor ama onun dışında izlerken hiçbir sorun yaşamadım. Çok memnun kaldım. Hatta babaannem benim YouTube videolarını televizyondan izleyemiyordu. İşte benim Netflix şifresini ona vermiştim. Arada dizilere baksın diye. Hatta Atiye'yi falan izliyor şimdi. Ürün 2 gün sonra geldi. Baktım, kurdum, güzelmiş. Onun için de sipariş ettim. İşte son vlogda, o ofis vlogunda gördüğünüz akşam onun televizyonuna da kurdum. Çok memnun kaldım ben. Eğer eskiyse televizyonunuz paşalar gibi Netflix'e bağlıyor. Bilginiz olsun. TV Stick deyince fondöten geliyor aklıma. Çok başarılı bir ürünmüş. Yatak odasındaki televizyonu da göstereyim. LG'nin bir televizyonuydu. Eski bir televizyon bu.
Xiaomi'nin aletinin şöyle bir kumandası var. Arkadan HDMI girdisine bağlı. Netflix'e, YouTube'a ne istiyorsanız patır kütür bağlayabiliyorsunuz. Şöyle Netflix tuşu var. Direkt basınca kendisi giriyor. Televizyonun kumandasını bırakıp sadece bunu kullanabiliyorsunuz. Ikea'dan şöyle bir şeffaf başucu lambası gibi bir ürün aldım. Şimdi benim açık bir tane büfe var. Siz görmüyorsunuz şu anda kameranın arkasında. Şeyleri çok seviyorum ben. Verdiği sıcak ev havasını da seviyorum. Hem daha tasarım duruyor. Bu rustik ampuller. Bu ampuller ama şey beklemeyin, böyle işte okuma ışığı ya da yemek yeme ışığı gibi güçlü ışık vermiyor. Ambiyans ışığı veriyor. Daha böyle romantik sarı oturma odasına, yatak odasına uygun bir ışık veriyor. Fonksiyonel değil ama estetik olarak güzel duruyor. Lambayı Ikea'dan aldım. 110'lar civarındaydı. Ampulü Ikea'nın ışık reyonuna gidince o ampulden kalmadı elimizde dediler. Trendyol'da buldum. İki tane öyle ampul aldım. Biri daha yuvarlak normal ampul şeklinde. Diğeri de deney tüpü gibi. Farklı lambalarım vardı. Onlara koydum. Çok beğendim. Onları da linkini koyarım. Görmek istemediğim bir ikea fişi. Artık ikea maşallah, yani bir girince böyle birkaç parça bir şey alıp 1 milyarın altına çıkamıyorsunuz. Ne yazık ki öyle bir gerçek var. Şunları da göstereyim. Şöyle bir tane küçük minyatür beyaz saksılı, plastik saksılı çam aldım. Bu da Ikea'dan. Şöyle denk geldi. Zaman içinde markalar böyle fidan vesaire küçük bitkiler gönderiyordu. İki tane canlı bitkim var. Camın kenarında böyle bölüm vardı koyabileceğim. Beyaz onları oraya koydum. Bunun boyutu da onlarla böyle köşeye üçlü olsun diye bir tane de bundan aldım. Ikea'nın böyle büyük, çok büyük litrelik o plastik kutuların kapağı var ama tutmaçları, kitleme yerleri yok. Şu Ikea'nın salmalarının kapaklarından aldım. Bunlar 7 lira, 8 lira gibi bir şeydi. Ama 100 küsür liraya böyle kocaman kutu satıp 3 liralık şeyi içine katmamaları sinir bozucu ama terasta durduğu için benim terasımda yarısı kapalı yarısı açık. Evdeki bütün döküntüleri vesaire onların içine koyuyordum. Kapalı olsun diye bunlardan aldım. Ikea'nın bu laptop standlarından aldım. Bunları bilgisayarı koymak için değil, ya mutfakta ya giyinme odasında çantaları böyle dik koymak için ayraç gibi filan kafamda öyle bir şeyler vardı. Onlar için aldım. Tam çeyiz videosu gibi oldu. Şöyle mezelikler buldum. O kadar ucuzdu ki bunlar. 5 lira mı 6 lira mı? Migros'ta buldum. Ben öyle mezeli böyle ortaya şey severim. 7-8 tane bunlardan aldım. İhtiyacınız varsa Migros'un da arada o çanak çömlek kısmına bakın. İndirimli bir şeyler oluyor. Mutfak için düzenleyiciler aldım. Bunları Trendyol'dan aldım. İşte çay, kahve vesaire koyup hem bir de mutfakta şey yaptım ben. Ikea'nın kısa billerinin böyle cam kapaklı olanları benim giyinme odamda duruyordu.
Şimdi bu eve gelince giyinme odası o kadar büyük olmadığı için sığmadı. Ben onlar beyaz mutfakla uyuyor diye mutfağa koymuştum. Artık o kapak üretilmiyormuş. Türkiye'de yokmuş. Birincisi ona sinir oldum ama mutfaktaki o boş kalan duvara bir tane daha Billy'nin kısa boyunu aldım. İçine işte su bidonunu koydum. Bidonların suyunu da öyle direkt güneş almaması gerekiyor. Bir de mavi böyle gözüme hoş gelmiyor mutfakta. Onu da onun içine koydum ama ne yazık ki kapak alamadım. Bence çok şık bir kapaktı. Artık gelmiyormuş ama bilginiz olsun. Bahsettiğim o Ikea'nın Billy'lerinin şu kapakları bunlardı. Ben bir tane daha aldım. Şu sepetleri buraya koydum. Bütün buraları tekrar düzenleyeceğiz. Ben şimdilik bir şeyler koydum. Videoyu çektikten sonra bu geldi. Buna bayıldım. Şöyle iki tane almıştım. İçimdeki Başak Burcu çok mutlu şu anda. Çayları böyle koyabiliyorsunuz. 20 küsür liraydı. Buna bayıldım. Bütün mutfağı tekrar düzenleyeceğiz. O yüzden şimdilik böyle burayı çok özenli yerleştirmedim. Bir de yılbaşı temasına uygun şu kupayı almıştım. Çok tatlıymış. Çok beğendim. Bir sürü şey aldım. Şimdi şunları şöyle üst üste de yapabiliyorsunuz. Şişe düzenleyicilerden aldım. Buzdolabına koyacağım bunları. Şaraptı vesaire, yatık duran kolaydı. Onları şey yapmak isterseniz yan yana dizebilirsiniz. Bunlardan aldım. Bunların tanesi de 10 lira gibi bir şeydi. Şu hoşuma gitti. Tencere kapakları, tava kapakları için ya da tabaklar için dikine koymanızı sağlıyor. Bazen böyle, bazen değil genellikle mutfak rafı yüksek olunca tabakları üst üste yığıyoruz. Alttan bir tane çekmek zor oluyor, gürültülü oluyor vesaire. Şöyle bir şey yapmışlar. Dikine koyabiliyorsunuz. Hoşuma gitti. Bunlardan aldım. Bunların hepsinin linkini ekleyeceğim. Bir de şu şeffaf buzdolabı düzenleyicilerden aldım. Bir kısmını buzdolabında kullanacağım. Bir kısmını da ne deniyor? Kepçe, çatal, büyük böyle salata şeylerini vesaire. Hani düzenli, rafın içinde düzenli dursun diye bunlardan aldım. Ampullerden biri böyle yakınca sarı böyle çok tatlı ışık veriyor. Şu anda buna nasıl bir şey takacağım üstüne bunu kapatmadan bilmiyorum. Bu da Ikea'nın böyle bir lambasıydı. Bir türlü böyle şeffaf bir şey alıp bunu da dekoratif amaçlı kullanacağım. Şunlardan aldım. Makyaj masamın bazı çekmecelerinin içinde düzenleyici olarak kullanıyordum. Şimdi oraya da muhtemelen Alex'ti benimkiler. Alex'in bir tane uzun boyunu alacağım. Kozmetik sığmıyor ve her yere dağılmış durumda. Artık öyle bir ortada dağınıklık istemiyorum. Bendekiler küçüktü. Yani oturma yerinin iki yanında. Bir tane uzun alıp böyle bir kozmetikleri derleyip toplayacağım. En azından şimdiki gözleri biraz daha toparlayayım. Makyaj koleksiyonu videolarında hani eleme yapıyorum vesaire. Şimdi rimelleri falan temizleyeceğiz. Onun için şu ayraçlardan aldım. Bir tane nevresim takımı aldım. Otel şeyi gibi çok güzel gözüküyor ama yıkanıp ütülenip hani dezenfekte olması gerekiyor.
Şöyle bir şey. Bembeyaz değil, kemik rengi ama sadece siyah bir bordürü var. Böyle yorganın kenarında da, yastık kılıfının kenarında da. Şık, böyle minimalist, hoş duruyor. Ben ev dekorasyonunda, böyle yatak odasında da desenli çarşaflar, şeyler alacalı bulacalı çok sevmiyorum. Bu tam benim tarzımdaymış. Çok beğenerek aldım. Bunu da çok severek aldım. Şimdi videoluk göstermelik birkaç bir şeyi astım. Bunu da Trendyol'dan aldım. Kolye standı, takı standı olarak geçiyor. 80-90 TL civarındaydı. Kolyelerin karışmıyor mu diye soruyorsunuz ya, çok karışıyor ve bazı günler yarım saat açmaya uğraştığımı biliyorum. Artık böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Bir de daha önce altın tonlarında böyle takılık başka şeyler vardı elimde. İşte o Alex'i alıp üzerine böyle takı köşesi yapmayı planlıyorum. Fotoğraftakinden daha kaliteli ve daha büyük çıktı. Çünkü benzer ürünler vardı. Kimisi çok kısaymış. İşte kolyeyi asınca alta değiyormuş vesaire. Bu öyle değil yani, 50 santimi var. Şimdi arkadaki şu palmiye var. Bunun bir havalı ismi vardı ama bitki konusunda o kadar kültürüm düşük ki, o kadar bitki bakmayı bilmiyorum ki. <laughs> Palmiye türevi diyeyim, siz anlayın. Bauhaus'tan aldım. Boy olarak da 1.10 civarı, 1 metrenin üstünde. Altındaki seramik vazoyu da Bauhaus'tan aldım. Vazo 180 lira civarındaydı. Vazo çok kaliteliymiş. Başka boyutları da vardı. Yeşilin tonuyla şeyi çok uydu. Evin geneli de bende kahve ya da bej tonlarında olduğu için çok mutlu olarak aldım. Şu anda yoğun bakımda salonda duruyordu. Ama direkt güneş almasın bir süre vesaire diye mutfağa kaldırmıştım. Bu gördüğünüz merdiveni de Ikea'dan aldım. Benim evde genel olarak tavan yüksekliği yüksek olduğu için giyinme odasındaki yükseğe koyduğum kutular, işte orayı ben hurç gibi davranıyorum. İşte sezon dışı şeyleri hep oralara koyuyorum. Ama yukarıdaki rafı da çantaları falan koyduğum için almak zor oluyordu. Ikea'dan aldım. Basamaklı merdivenim var bir tane. Of, ne konuştum ne konuştum. Seni buraya... Ha, ben bundan 2 tane mi almışım? Vallahi 2 tane almışım. 2 tane almışım kısaca. Şeyden arkadaşıma aldım. Benim karantina yemeğim kabak spagetti <laughs> yapma aparatından aldım. Bunu arkadaşıma vermek için aldım. 15-16 lira civarında fiyatı. Şöyle bir şey aldım. Bu ne diyeceksiniz? Bu dikiş tel sökücü, şöyle bir bıçak diyebilirsiniz, makas diyebilirsiniz. Tam adını unuttum. Ben ikinci üniversite moda tasarım okurken de kullanıyorduk. Kaybetmişim. Ben aktif olarak böyle sıfırdan bir şeyler dikmiyorum hele ki şu dönemde.
Ama kıyafetlerimin üstünde tadilat çok yaptırıyorum. Ve terzinin inisiyatifine de bırakmıyorum. Kendim dikişini söküyorum, işte terliyorum. O şekilde tam istediğim gibi oluyor çünkü. Eksik malzemem vardı, <laughs> ondan aldım. Şu benim mutfaktaki ecza şeyim, ilaçlar, vitaminler var. Hasır görünümlü plastik ama o Ikea'nın dolaplarının içinde temiz dursun. Sadece ön tarafı gözüküyor. Böyle markaların gönderdiği bilimum kutular içinde duruyordu ecza şeyleri. Temiz dursun diye bunları Bauhaus'tan aldım. 9 lira mıydı neydi? Gayet güzeller. Ütü aldım. Ütüm hem eskiydi hem problemliydi. Gene Tefal'in bir ütüsünü kullanıyordum ama böyle kazanlı değildi. Kazanlı bir ütü aldım. Bu boş kutusu sanki ütü değil uzay üssü. İçinde su olduğu için biraz ağır. Çocuğumu şu kenara koyuyorum. Fiyatı yüksek. Yani bu devirde 4000 lira ütüye vermek yüksek biliyorum ama ben temizlik yapmayı severim ama ütü yapmaktan nefret ederim. Ve daha önce hep böyle kıyafetlerimde problemler oldu vesaire. Kendi ütümü de kendim yaparım. Hani kimseye ütü yaptırma şeyim yoktur. Kendi gömleklerimi ütülemek vesaire benim için işkenceydi. Gerçekten verdiğim para helali hoş olsun. Böyle yorumlarda şey diyor, ütü süresini 4'te 1'e indiriyor, 3'te 1'e indiriyor falan diye. Hiçbiri yalan ya da abartma değil. Yani illa bu modeli almanız gerekir mi bilmiyorum ama gücüne, barına dikkat edin. Bu mesela 8 barda. 8 barın üstünde bir ütü yok, kazanlı ütü. Philips'e baktım, Tefal'e baktım. Tefal bana daha güvenilir geldi. Media Market'ten alıp bir de garantisini de uzattım. Bana 4 milyardan daha fazlaya geldi. Ama kullanımdan ötürü olan şeyler bile garanti kapsamında. Yani yere düşürüp kırsam bile 3 sene garanti kapsamına giriyormuş. O yüzden Media Market'ten alıp bir de garanti yaptırdım. Yaşam kalitenizi kadın olarak, yani ütüyü siz yapıyorsanız yükseltecek bir aletmiş. Sonuna kadar arkasındayım. Bu koliyi de sizin için sakladım. Ben H&M Home'dan, online'dan hiçbir şey almamıştım. Black Friday zamanı bir vazo ve bir ayakkabı aldım. Şöyle kutunun içinde geldi. İçinde bir tane daha koli var. Çok güvenilir şekilde geldi. Onu görün diye koliyi sakladım. Nedense işin içine kargo girdiği zaman bir böyle şüphelerim artıyor. Güvenemiyorum. Kırık gelse, açarken adam gitse filan, o ona girmemek için ben hep mağazadan alıyordum. Vazo karşımda, buraya getirmeyi unutmuşum. Onu da görüntüsünü eklerim. Birkaç tane daha beğendim. Oraya bir köşe, öyle bir sanat Yunan heykelleri şeyi yapacağım. Şurada ucunu gördüğünüz bir yuvarlak aynamız var. Bir de arka tarafta bir parça daha var. O da dresuar. Koridorda benim ölü bir alanım vardı. Buraya şuradaki gibi bir dresuar, koridor şeyi yapacağım. Tam istediğim gibi ayna da dresuarda böyle camlı metalik çerçeveli buldum.
Onları sipariş ettim. Şimdi bir sonraki videoda kurarız onları. Eksiklere göre biraz daha eve yeşillik, böyle aksesuar vesaire almak istiyorum. Euroflora mıydı? Oraya bir gideriz. Burada büyük bir botanik şeyi varmış. Oraya bir gidip biraz daha boyu hani 2 metreye yakın bir böyle sallantılı bir şey istiyorum. Yaprakları güzel gözüken, sabah güneşi seven bir bitki, ağaç karışımı. Bilginiz varsa yorumlara şuna bak derseniz gidince botanik bahçesine onlara bakarım. Ev için aldıklarım böyle. Başka bir şey aldım mı evle ilgili düşünüyorum. Koltuğun siparişini verdim. O yılbaşından sonra gelecek. Hala yerde şey usulü. <laughs> Bağdaş kurarak oturma ya da yemek masasında oturma durumum var. Televizyon aldım. Samsung'dan aldım. 65 inç. Çok memnunum. Şey geç geldi. Samsung böyle arada kampanyalar yapıyor. İşte şu kadarlık alışverişe şu kadar hediye çeki yüklü kart veriyormuş. Bir ay geçti, 2 ay geçti, kart yok. En sonunda geçen hafta geldi. Önemli olan şey değil. İndirim kartın bedeli ya da şey değil. Biraz aptal ya. Çünkü satışta onunla ilgili böyle o televizyonu alınca işte 1000 lira buradan indirim sağlıyorsunuz falan diye böyle överek anlatınca 1,5-2 ay eve bir şey gelmeyince şey diye düşünüyorsunuz. Bir videoda sövecektim, az kalmıştı ama geldi. Harcamak için de sadece 5 günüm var. Neyse. Onu da eteğimdeki taşı dökmüş olayım. Son 2-3 ayda evle ilgili aldıklarım bu şekildeydi. Artık zaten kıyafet alışverişinde ekle <laughs> para aldım. Bu arada kıyafet alışverişiyle ilgili neredeyse bir senedir, 1,5 senedir hiç kıyafet alışverişi videosu çekmemişim. İsterseniz onu da çekebilirim. Evle ilgili aldıklarım bu şekildeydi. Umarım işinize yarayacak böyle fikir verici şeyler olmuştur. Sizleri çok öpüyorum. Bu hafta bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.